Evet, selam arkadaşlar. Bugünkü yepyeni bir videoyla hoş geldiniz. Bugün bu korku oyununa devam ediyoruz. Hiç uzatmadan isterseniz başlayalım. Hadi bismillah. Bu gece bütün kırık robotlar da geliyor önceki dükkandan. Hadi. Kapat lan şu telefonu. Bakalım bizim hayvancıklar burada, kutuyu sar. Hemen buralara bak. Git tekrar sar. Hemen buralara bak. Tekrar sar böyle. Taktik bu abicim. Taktik bu. Kırık robotlar gelene kadar böyle yapacağız. Anda Foxy'cik geldi. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Tamam, gitmiş. Evet, hızlıca oyuna başladık. Üçüncü gecedeyiz ya, ben birden saat 3 oldu sandım var ya. Lan. Hızlıca. Artık üçüncü geceden sonra ani refleksler yapmamız lazım. Bu arada oyunda birisi geldi. Açılır mısın? 1, 2, 3, 4, 5 yeter. Saat 1 oldu. Gitti sanırım, evet gitti. Aynen devam ediyoruz. Tamam, kimsecikler yok şu an. Kesin Bonnie hareket etti. Aha da. Oğlum kırık Bonnie geldi. Ben bunda kesin ölürüm. Allah bismillah bismillah bismillah. 1, 2, 3, 4, 5. Bu arada ben böyle refleks yapmaya çalışıyorsam kesin o kırık Bonnie var ya, o kırık Bonnie. Bizim ham yapar. Lan hadi. 1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşlar öyle yapıyorum. Çünkü beni ham yapacaklar. 1, 2, 3, 4, 5. Hala yok. 1, 2, 3, 4, 5. Bazen de maske hemen indiremiyorum. Birisi geliyor. Hadi. Saat 4 oldu mu? Gelirler. Hayır ya, hayır ya. Yedik, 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 yedik. Maske indirdi, yedik. Yedik, kesin yedik. Yemedik. Yemedik. Hayır. Hadi git. Hala freni. Hayır. Abicim. Ya biz kesin yedik abi. Bunu yedik, yedik, yedik. Tamam, tamam, tamam. Hadi abi. Basamıyorum. Allah. Arkadaşlar şu an siz görmüyorsunuz ama ben tableti şeyi koyuyorum, yastığın üstüne koyuyorum, ben uzaktan bakıyorum yani. Yani bunda bu akşam ya ham olacağımızı tahmin etmiştim. Abi ama harbi artık zorlaşıyor oyun ha. Cidden zor yani. Gece 3'ten sonra bir yediler yani bizi, ham yaptılar. Evet, devam. Gece 3'e devam edeceğim. Hadi hayırlısı. Tekrar başlıyorum. Ay. <laughs> Tamam. Sar abi.
Gece 3'ten sonra biz artık bir şeyler oluyor yani kardeş. Hayır. Tamam, Fox geldi. İlk önce hep Fox geliyor zaten. 1, 2, 3, 4, 5 tamam. Gitti. Evet. Hadi umarım bu akşamı geçeriz ya. Geri geldi bir Foxy'cik. 1, 2, 3, 4, 5. Yani az önce hani kırık Bonnie gelmişti ilk gelmesinde. Onu da kendisi şey indirdi. Yani o yüzden yedim mi yemedim mi diye bir bakmıştım. Ondan uzaklaşmıştım yani. Abi oyun korkunç var ya, cidden korkunç. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam gitti. Kesin kırık Bonnie geldi. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Yemedik, yemedik, yemedik. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Balon çocuk ortalıkta yok gibi. 1, 2, 3, 4, 5. Hayır. Eğer şu an önümde birisi olsaydı kesin yemiştik. Freddy gelmiş. Hoş gelmiş. Yemedik, yemedik, yemedik. Saat 4 bu arada, güzel ilerliyoruz. Tamam, gitti sanırım. Evet gitti çünkü yok gitmemiş. Balon çocuk git. Tamam gitti. Yemedik, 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 yetiştik. Ay, Foxy geldi ya. Saat 5'ti. Çok güzel ilerledik. Çok iyi gitmiştik ya.
Abi çok iyi ilerlemiştik. Var ya, belki kazanabilirdik ama. Saat 5'ti çünkü. Bir saat kalmıştı kazanmamıza ama. Abi bu sefer çok iyi ilerledik. Foxy bekleyemedi. Foxy aniden atladı. Yani eğer orada Foxy birazcık bekleseydi belki yapabilirdik. İlk jumpscare'da da Foxy'den yedik. Şimdi de Foxy'den yedik abi. Zor. Zor abi, zor. Son bir şey daha yapalım. Ondan sonra çünkü video çok uzun oluyor. Böyle ondan sonra işte video çok uzun olur. Son bir tane daha yapalım. Ondan sonra bitirelim bence. Hadi bismillah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet hadi. Tamam, Foxy geldi yine. Belki yanında 1, 2, 3, 4, 5 şey de vardır. Bonnie kankası. Tamam, gidecek şimdi buradan Foxy. Tamam, bu kesin Bonnie geldi bu sefer. Tahmin etmiştim. Şimdi birazcık onu Freddy diye kandıralım da gitsin biraz. 1, 2, 3, 4, 5. Balon çocuk gelmesi iyi olur. Çünkü onun yüzünden Foxy'yi atlatamıyoruz. Foxy geldi. Tamam, Foxy geldi. 1, 2, 3, 4, 5.
Aslında Foxy'nin kankası bu balon çocuk. Çünkü o pillerimizi çalıyor. Bu müzik çok çaldı. 1, 2, 3, 4, 5. Abi çok zor. Hayır, takamadım, takamadım. Kesin jumpscare geliyor. Bakmayacağım, bakmayacağım. Yemedik. Freddy geldi. Kesin. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takamadım, takamadım. Bunu da kesin yedim. Bakmak istemiyorum. Al yedik ya. Belliydi çünkü takamadım, yetiştiremedim. Arkadaşlar sesim uzaktan geliyorsa ben size şunu demek istiyorum. Bakamayacağım. Kesin jumpscare yedim diyorum. Yani neyse.
Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Bu geceye geçeceğiz eminim. Part 3 için yine 5 beğeni istiyorum. Öncekinde 5 beğeni gelmedi ama yine de çektim bak bu seferkine, ama bu seferkine 5 beğeni istiyorum. Görüşürüz. Bay bay.